Bir mantar düşünün, öyle kendi halinde takılan bir karıncayı kuklası haline dönüştürüyor. Onu bir zombi yapıyor. Ophiocordyceps mantarı yağmur ormanlarındaki karıncaların korkulu rüyası. Her ne kadar bir mantarın bir hayvanın vücudunu kontrol edebilmesi erişilmez bir özellik gibi gözükse de bu oluyor. Enfekte edilen karınca isteği dışı kolonisinden ayrılıp yerden yirmi otuz santimetre yüksek bir yere gidiyor ve güçlü çenesinin bulunduğu yere tabiri caizse kilitliyor. Sonrası ise karınca artık karınca değil. İyi de nasıl oluyor? Mantar enfekte ettiği karıncanın beynini mi kontrol ediyor? Ne yapıyor? Tam sayılmaz. iki bin on yedi yılında yayınlanan bir makalede mantarın enfekte ettiği karıncaların kasları ve beyinleri üç boyutlu taramalarla incelendi. Mantarın karıncanın kaslarına derinlemesine nüfuz etmesine rağmen beyinlerine hiç dokunmadıkları anlaşıldı. Yani mantar karıncaları adeta bir kukla gibi oynatıyor. Kaslarını kasıp gevşeterek kontrol ediyor.